İçin sızlamadı mı o habersiz gidişte? Ayrılığın zehrini yudum yudum iç işte. Sevdanın nefesini her içime çekişte. Kaderime yanarım, biz de ayrıldık işte. Ayrıldık işte. Ayrıldık işte.
Ayrıldık işte. Rüzgarlar rüzgar. Hani sen vardın ya, ellerin sıcak, kalbin sanki yerinden çıkacak. Seni hatırladıkça yüreğim hep böyle mi olacak? Ellerim ağlayacak, gözlerin hep seni mi arayacak?
Ayrıldık işte, ağla ağlayabildiğin kadar.
Şimdi şarkılarım sensiz mi çalacak?
Ayrıldık işte, ağla ağlayabildiğin kadar.
Ayrıldık işte. Ağla, ağlayabildiğin kadar.
Ayrıldık işte, ağla ağlayabildiğin kadar.
Ağlasam, bir köşeye çekilip saklansam, unutsam, unutup da yeniden başlasam.
Ayrıldık işte, ağla ağlayabildiğin kadar.
Gözlerin gelir aklıma. Yapamam, yapamam gülüm, beni sensiz bırakamam.
Unutma sakın beni, mutlu geçen o günleri.
Unutma sakın beni, mutlu geçen o günleri.
Başka çare yok, bil ki ayrıldık işte.
Başka çare yok ki ayrıldık işte.
Unutma sakın beni, mutlu geçen o günleri. Başka çare yok, bil ki ayrıldık işte.
Hani sen vardın ya, şarkılar şarkı. Hayat bana mutluluğu anlatırdı. Hani sen vardın ya, içimde bir çocuk, içimde bir çocuk hep ağlamaklı. Seni sorar saydığımız yıldızlar, oturduğumuz taşlar, seni sorar harcadığımız yıllar.
Ne yıllar, ne yollar, eller,
Söyleyemem, dizilir boğazıma kelimeler.
ne yıllar, ne yollar, eller ayır.
Sonra bir sigara daha. Seni sorar yürüdüğümüz yollar, dostlar, arkadaşlar.
Kader denilen yazı böyle yazılmıştı.
Susarım, susarım, konuşamam.
Kader denilen böyle yazılmıştı.
Dizilir boğazıma kelimeler. Sonra bir sigara daha.
Ah, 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 ayrıldık işte.
Ayrıldık işte.
Unutma sakın beni, mutlu geçen o günleri.
Unutma sakın beni. Mutlu geçen o günleri.
Başka çare yok, bil ki ayrıldık işte.
Başka çare yok ki. Ayrıldık işte.
Unutma sakın beni, mutlu geçen o günleri. Başka çare yok, bil ki ayrıldık işte.
Hani sen gittin ya, yağmurlar yağmur, rüzgarlar rüzgar, şarkılar şarkı, yıldızlar yıldız.
Başka çare yok, bil ki işte. Başka çare yok, bil ki ayrıldık işte.
Ayrıldık işte.